Babalar çocuklarını sanayiye gönderirdi.
Aynen. Aynen.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben değil, onun babası göndermiş. Yemin ederim benim babam göndermedi.
Allah Allah.
Kapat.
Yeter!
İçeri geç.
Ya.
İşte.
Hey beni dinle.
Ustam tamam.
Başlayın hadi şu takımlasın çabuk ya.
Welcome to sanayi.
Ben çalışmak.
Şura varmış daha Oto Yücel yazıyor profesyonel.
Ya ben çalışmak istemiyorum kanka ya.
Oğlum olur mu öyle şey ya?
Abi şu yan tarafa bak şöyle bir dakika.
Baktım sen bunlara hangisi nereye giriyor diye.
Baktım diğeri hiç olmuyor. Mustafa.
Selamünaleyküm. Ben korkuyorum sen.
Aleykümselam, geldi gene iki tane çırak. Mustafa.
Çırak olmak istiyorum da.
Çırak mı olmak istiyorsunuz, usta mı olmak istiyorsunuz?
Bizi çırak yapar mısınız?
Çırak, evet.
Yani
Güzel bir soru sor. Çırak mı olmak istiyorsunuz, usta mı olmak istiyorsunuz?
çıraklıktan başlayıp sonra usta olmak istiyor.
Adam olmak istiyorum ben.
Heh.
Ben adam olayım.
Sen yarın başla sen.
Sen adam değil misin?
<laughs>
Sen adam değil misin?
Bugün de adam olamıyorum. <laughs> Gene yarın başladık.
Kaç yaşındasınız siz?
Ben 24'üme girdim.
24. Küçül de cebime gir o zaman.
Olmayayım mı çırak?
24 yaşında çırak mı olur oğlum ya?
Ama şimdi bugün ikimiz de deneyin sonuna kadar.
Kemik yaşına göre alacağız.
Hanginizi beğenirseniz onu işe alın.
Siz bence tek tek çalışamazsınız. Bak adam diyor ben araba için buradayım, sen para için buradayım diyorsun.
Eksi artıya bağlamak gibi.
Tamam, ben de arabalar ilgim var. Ustam daha.
Torpil getirmiş, şunlara bir torpil at. Çakmağı da getir oğlum. Kapıyı kim açtı lan kapıyı? Geç içeri geç, hemen öyle çıkma yok. İçeri geç.
İçeri geç, içeri. İçeri geç.
Ya.
İşte.
İçeri. Öyle.
Üstünüzü değiştir çabuk.
Şimdi sizi bir sınava tabi tutacağız. O sınavdan geçerseniz işe alacağız.
Anlatacağım. Kulaklarımı tuttum.
Şimdi sizi teste tabi tutacağız. Bu bir... Hey beni dinle! Sizi şimdi teste tabi tutacağız. Bu testte bir, sesten hızlı mısınız? İki, sese ne kadar duyarlısınız? Anlaşılmayan? Kapat.
Öksürüyor. <laughs> Biri ta içeriye kaçmışlar. <laughs>
Ben anlamadım ki.
Welcome to sanayi. Tak.
Tamam, o zaman biz başlayabiliriz.
Başlayın hadi şu takımlasın çabuk ya.
Bugün sanayideyiz ve çırağız. Gördüğünüz gibi nasıl? Bunu zaten hatırlamayan yoktur.
Ben daha çok sanayici gibi duruyorum ama olsun yani. Kemerim de yakıyor. Bu mont nasıl bir montmuş ya?
Arkadaşlar sanayideyiz, Çorum'da, Oto Yücel'deyiz. Sağ olsun ustalarımız dedi ki gelin biz sizi eğitelim. Allah kabul etsin.
He, Allah kabul etsin.
Benim mesaim başladı, seni bilmem. Beni ustam çağırıyor. Ben başladım şimdiden bak bak.
Teker vardı.
Gördün mü? <laughs> Ustam kolay gelsin.
Hayır.
Ustam olur kolay gelsin. <laughs>
Sen git elini yıka lan.
Samet, 14-15'i de bilmiyorsan yazıklar olsun sana. Sen bana ver.
Oğlum ben istemedim, bu adam istiyor.
Buyur usta. Şimdi biraz incelemeye çalışıyorum da. Bir şey anlamadım ama yani.
Ona bir kere değebilir miyim? Basayım mı?
Ve ne var?
İsmail burada iş öğreniyor, sen orada goy goy yapıyorsun.
Usta bunu buna para vermeyin ya haftalık. Neye çalışıyorsun?
Valla malzeme öğreniyorum ben
Usta elini balataya sürmüş gelmiş buraya bak.
balata tamir ediyorum oğlum orada.
Balata tamir edilmez, balata takılır.
Ustalarım yardım ediyor. Balata takılıyormuş ustam.
Oğlum sizi kim gönderdi buraya lan?
<laughs> Bana 5 lira vereceklermiş haftalık. 7 lira olaydı iyiydi, hafta günlük 1 liraydı ya.
Arkadaşlar burada ne vereyim abi?
14-15.
Ulan 14-15 nerede? Osman 14-15. Osman. Arkadaşlar çok fazla çıraz ben yine 14-15. Bu mu? 14-15.
Oğlum ustaya ver, ustaya bana değil. Serhat. Oğlum ben istemedim, bu adam istedi.
Usta. Buyur usta. Ustam kim istiyor 14-15? <laughs> Siz mi istediniz? 14-15. İsteyen yok herhalde, ben koyuyorum geri.
Çırakların aklı havada. Karı kız var desem hemen koşarak gelirler.
Karı kız.
Tabii tabii.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Motor kapağı mı?
Bundan bir şey olmaz ya.
Bu ne oluyor? Fren kaliperi. Fren kaliperi. Evet, yeni bir şey daha. Anam anam anam. Ben elim yağ olsun istiyorum. Beni bir şey dokundurtur musun? Kurban olurum. <laughs> Sanayi yağına kurban olurum. Aracımı seviyorum. Oto Yücel. Oto Yücel'deyiz. Çorum.
Azar geçeceğiz bunlara. Bir dakika siz şeyler bunlar bez getir. Lifleri var silsin oğlum, bir şey yapsınlar ya.
Ne istiyor?
Lifleri kenarları yağlı ya.
Liftçisin. Onunla silme, o köy iyi bez.
İsmail'e de bez ver, İsmail'e de bez ver. Al.
Ben ustama mı bakıyorum ya? Biz ustayla araba tamir ediyoruz burada. Usta arabayı tamir ediyoruz oğlum ustayla burada.
İsmail tut şunu.
Bak gördün mü? Aa, usta bana bunu tut dedi.
İsmail şimdi gidebilirsin.
<laughs> Usta biraz daha sık şeydik.
İsmail gidebilirsin.
Ay ben oralara değemem. <laughs>
<laughs>
Sanayide ilk öncelikli, en öncelikli kural temizlik. Göster Muhammed oğlum her yeri. Bu profesyonel çırak.
Muhammed ne kadar maaş alıyor? Muhammed bir gel, bir gel, bir gel. Gel şu köşeye gel, bir şey söyleyeyim.
Muhammed.
Abi bir usta, ha buyurun.
Nereye gerek yok.
Muhammed ne kadar maaş aldığını söyleyecektim kanka. Arkadaşlar Muhammed kesin 15 asgari ücret falan alıyor burada. Aylık. Pardon usta, pardon.
Boşluğumuza geldi de. Dur bir dur bir dur. Zehirden şifa, kahveden de vefa beklemeyin arkadaşlar. Tamam dur dur İsmail usta kızacak şimdi. Ahmet kaç lira maaş alıyorsun lan? Ciddi misin lan söyle. Lan bir şey olmaz. Ne istiyorsan 5 fazlası. <laughs> İsmail, Muhammed'le anlaşma yaptık. Ne istiyorsan 5 fazlası.
Ya of ya.
Ben bırakıyorum bu işi ya, gidiyorum ben. Şuradan bir yerden kaçayım bari. Biz adımızı söylemedik Samet, kaçak mı?
Vallahi geldim ya.
Ustam iyi misin? Bir şey mi oldu? Ustaya ben bakıp geleyim, bir şey olmuş olabilir.
Psikoloğum bozuk.
Psikoloğum bozuk. Arkadaşlar takip etmediyseniz YouTube ustam hemen kartlardan çıkartıyoruz. Buranın bir YouTube kanalı var. Maşallah aboneleri de izlenmeleri de çok güzel.
Bir tane şey ver bakayım oğlum. Bir tane plastik kelepçe koş.
Buyurun. Ne?
Plastik kelepçe.
Plastik kelepçe. Plastik kelepçe. Muhammed. Plastik kelepçe.
İki tane dedim, bir tane getir.
Bir tane demiş.
Ondan sonra 15 şınav çekeceksin orada.
İki tane demiş.
Çabuk. Ceza olarak 15 lira.
Al.
Abi sıra 3 tane getirmiş olur mu?
Onu yedek olarak aldım. Şey derse diye. Ustam biraz sinirli bu sıra.
Ya fırça yemeğim
Bu sıra çok gergin abi.
Çok sakin ya. Ne?
Sana öyle geliyor abi. <laughs> Bizi var ya mahvediyor, mahvediyor.
Bilmiyorum ya.
Sınav vaziyeti al, geliyorum ben içeri.
Hiç öylese.
Sınav vaziyeti al sen.
Şınav vaziyeti al diyor.
Hiçbir sert ustaya benzemiyor.
Bak şınav vaziyeti al dedi şimdi.
Oo, sen öyle dedin iyi de.
Ben gidiyorum.
İyi hadi kolay gelsin.
Sınav vaziyeti al sen, hadi. 5 lira.
Lan lan oğlum. Lan belimi kıracağım, belimi. Ustam ne yapıyor? İsmail sen de yap.
İsmail sen de yap ceza olarak.
Ceza oldu değil mi usta? Ceza değil mi usta?
Ustam
Ceza adama ceza verdim, sen de yap.
ben üçüncüyü yapmıştım, iki tane kaldı.
0'dan 5'e.
Yatsana. Yatsana kanka.
Hadi yat yat sen de karşılıklı çekek o zaman.
Hadi.
Bezi koyma, bezi koyma, bezi koyma. Yap, yap, yap.
Ben de şimdi ellerimi yıkadım bak. Hadi yat ustam yat diyor. 1, 2, 3, 4.
5. Ben çektim 5 tane usta.
Son kaldı 5.
Yalan konuşuyor usta bu.
Ben görmedim, çek, yap.
Ben yaptım.
Muhammed bak oğlum, beşer tane yap.
Ben yaptım ustam değil mi?
Çekmedik mi?
Yat İsmail yat. 1, 2, 3, 4.
Muhammed bak. Bu şınav mı şimdi?
<laughs> Vallahi gidemiyorum usta, gitsem yapacağım. Muhammed. Muhammed. Sildin mi? Bu ne?
Bak elimi görüyor musun?
Ya bir saniye, bir saniye. Bak çocuk çocuk hareketler yapma bak. Bence sağlıklı gayet. <laughs> Gayet sağlıklı dönüyor bak.
Çeşme suyu mu oğlum? Az daha dökelim, az daha dökelim. Oğlum ortada niye karışık? Petroller karışık. Az harcayın. Gerekirse bak bak bak.
Troller karışık.
Hey! Çok dökme oğlum.
Oğlum sigarayı da içiyorum, zaten sevmiyorum sigarayı. İçmiyorum bile yanıma fotoğraf çekiyorum.
Gerekirse çeşmeden su kullanın ya. Millet birbirini öldürüyor oğlum Orta Doğu'da bunun için.
Ne olmuş oğlum? Allah'ın her günü burada.
Petrol pahalı.
Güzelden. Samet.
Efendim.
Kafam güzel olmaya başladı.
YouTube nasıl gidiyor lan?
Bizim müşterilerimizde motor sökme potansiyeli var mı?
Direkt bakıyor.
Bakın.
Bak bakayım bir kasaya.
Kasaya bak.
Böyle 360 tur.
Burayı kesme, orayı mozaikle, tamam mı?
Yalnız.
Bak bunu yapın ama kesin yapın.
Oğlum açayım mı istiyorsan? İzlenme artacaksa açayım.
Aa bacağım. 30 yaşında çırak mı olur amına koyayım? Adamda şey var. Kireçlenme var adamda.
30 yaşında değilim yapma abi.
Bize böyle çırak lazım değil abi.
27 yaşındayım daha.
Bize böyle filinta gibi adam lazım bak.
Çok bir şey değişti ama.
27 yaşındayım diyor.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Sanki sen çok gençsin amına koyayım.
Adamda bel fıtığı var, adamda şeker var, böbrek yetmezliği var, kireçlenme var. Ben ne yapayım lan bunu?
Lan ben siliyorum siliyorum bir daha kirleniyor lan.
Oğlum yapma yapma. Yapma diyorum sana, yapma.
Dur oğlum vurma, bir şeyle uğraşıyorum ya. Tanımaya çalışıyorum. Tanıma evresindeyim şu an.
Bunu neyin tanıyacaksın oğlum? Arabanın altına sokuyorsun, arabayı kaldırıyorsun. Bu kadar basit.
Bak böyle, böyle yapıyormuşuz. Gördün mü? Ya. Ben ustam dikkat et ustam.
Ustanın kafaya vuracak şimdi bak ama. Usta sonra akşam ezan okuyacaklar ustaya.
Barfix çekilir mi lan bunu? Yukarıda ne var? Usta ne oldu? Yürüyende bir sıkıntı yok. Ustam yok mu? Ustam bu arabanın aşağısı gözüküyor burada. Bak mesela ben oradan bak.
Aşağı gözüküyordu.
Değil mi?
Ne haber ya?
Bir sıkıntı var. Abi motor inecek diyebilir miyim? Abi motor inecek. Buradan bak abi bak gel buradan bak. Bak şimdi bak. Gördün mü? Arabanın
Sen oraya bir yat bakayım bir. Oradan bakabiliyor musun bu tarafa? Bak bakayım, gördün mü?
görünüyor mu?
Gördün mü?
Gördün.
Heh, tamam o zaman.
<laughs> Abi ben çalışmayacağım ama ya o zaman. <laughs> Bana çok kötü davranıyorlar.
Ya
Lan! Ya çık git ya, çık git ya.
Ustam vallahi
Bıktık ya, bıktık ya. Bu neymiş böyle ya?
ne yapıyorsun oğlum sen? Hadi gel gezdireyim seni.
Gitmiş adam uyuyor tezgahın üstünde ya. Ya oğlum sen oğlum bir yerini bir yerini kıracaksın.
Nereye siliyoruz? Muhammed. Muhammed eğilsene.
Vars'tan kaynaklı problemse.
Kaç lira maaş alıyorsun? 500 bin mi? Oha chat ne diyor? Abi şuna bak ya, yemin ederim ya ne hale geldi ya. Bırak bir lan sen beni bırak.
Bir şey diyeceğim.
Sen beni bırak.
Kayıt. Senin tırnakların bir kısmı uzun, niye bir kısmı kısa? Bana mı çalın ha? Bana ne? Sen?
Benim kısa usta.
Abi ellerinizi bir daha yıkayın, ben beğenmedim.
Ama daha yeni yıkadık usta.
Abi bir daha yıka. Keyif benim keyif değil mi abi? Ustaya karşı mı geliyorsun? Karşı mı geliyorsun?
Yok ustam, yok tabii, hayır.
Gel yıkayın, bakacağım. Ne yapıyor orada ya?
Yeter, yeter usta.
Bu şartlarda çalışmayı kabul ediyor musunuz? Her gününüz böyle geçecek. Kabul mü?
Ne?
Ne değil, buyur ustacığım diyeceksin.
Buyur ustacığım.
Okuz.
<laughs> Duymadım Duymadım ustacığım.
Eşek kadar adam olmuşum. Daha ne diyor diyor.
Vallahi duymadım ustacığım.
Şartlar bu. Çalışmayı kabul ediyor musunuz?
Ben etmiyorum.
Ben de etmiyorum usta, gidiyoruz.
Ansızın torpili gelebilir. Dayak, şiddet, psikolojik baskı, mobbing.
Ben etmiyorum.
Ben arabama binip gitmek istiyorum.
Sen?
Ben gidiyorum ustam. Ben böyle çalışamam.
Niye? Ellerin tahriş falan mı oldu?
Ben tırnaklarımı kesemem ben.
Onu kesmemişsin ki onu zaten. Toynak gibi olmuş.
<laughs>
Siz buradan siktirin gidin oraya biplersiniz.
Hazır mıyız?
3, 2, 1. Hadi bakalım.
<laughs> Ustama iş geliyor habire.
Bakalım.
Abi debriyaja basınca kesilmesi lazım ya.
Motor inecek de motor inecek.
Allah Allah. He.
Motor inecek motor.
Konum hatta.
Motor inecek.
Motor inmesi lazım.
Motoru kaldıracağım ben de.
Motor insin insin.
Şanzıman da çıkabilir.
Bugün 3 Random'un Meslek Deniyor videosunda sanayideydik.
Bugün üçüncüsünü çektik arkadaşlar. Sağ olsun ustalarımız bizi ağırladılar. Ustalarımız çok teşekkür ederiz hepsine. Birer birer ustam. Teşekkür ederim. Ya bize böyle birazcık acımasızca davrandınız. Ben onu biliyorum. Böyle her tarafımız <laughs> şınav çektik ya. Böyle bir şey yok normalde.
Var.
Var mı?
Askere gitmedin, askerliği aldın.
Bizim çıraklar ama çekiyor. Gerçekten çekiyor.
Vallahi.
Bunlar çekiyorlar.
Bizde dayak yok bak.
Gerekse burada koşuyorlar.
Bak dayak yok, küfür yok. Şu adam etrafından 5 tur koş diyoruz. Veya yaptığı suça göre işte 10, 10, 10 şınav, 5 şınav.
Her türlü sportif faaliyetler var be.
Aynen.
Arkadaşlar buranın bir YouTube hesabı var. Üst tarafa kartı bıraktık. Videonun altında açıklama kısmında var. İstediğiniz her şeyi sanayiyle ilgili sorular sorabilirsiniz. Burayı ziyaret edebilirsiniz. 3 Random'un meslek dönemi videosunu yaptık. 3. video. Hoşça kal diyoruz.
Sizin de ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Evet evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şurada şurada.
Kendinize iyi bakın. Abi şimdi bizim köfte vardı, ne yaptık?
Usta bizim bir köfte ekmek vardı ya.
Ya abi.
Abi ne ya? Köfte istedik ya.